Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Woohoo! Şakın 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 şakın. Bugün yanımda Nezotto var. Nezotto'yu da bir alkışlayalım lütfen. Nezotto'cum alkışla kendini. Bravo! Bugün Nezotto ile birlikte ne yapıyoruz? Bugün Nezotto ile birlikte 24 saat boyunca kelepçeli bir gün geçiriyoruz. Kelepçe dediğimiz bizim için lastik arkadaşlar. Biz fakir olduğumuz için kelepçe. Neyse. Bugün 24 saat boyunca tek ellerimiz birbirimize yapışık olacak. Hangi elini feda ediyorsun? Senin sağını alıyorum ben direkt. Ben de solumu feda ediyorum. Ben sağlam. Ve başladık. Şimdi ilk challenge'ımız makyaj yapacağım Nezotto. Torbamı getir. <laughs> Torbamı getirdim. <laughs> Tipe bak. Gel yaklaş azıcık. Aa! Yol. Aa dur. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar <laughs> halinden çok memnun oldum.
Bunu da var ya, onun için mi getirdin?
Tabii ki de. Şimdi arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz ki <laughs> güneş kremimizi... Aa dur. Ondan önce ben bir kahve sipariş edeceğim. Bir saniye.
Aşağıya kendin inersin yalnız diyeyim.
Ne?
Diyeyim.
Bu bilekler bağlı sende. Uzun uğraşlar sonucunda kahvemi verdim. Şimdi hemen güneş kremimizle başlıyoruz.
Bana sürme.
Sana niye süreyim ben be? <laughs> Durun yaklaş. Yaklaş yanıma sakın korkma. Yaklaş yanıma sakın korkma. Sana hastayım anlasana. Öyle bir şarkı vardı yazın. Hatırlıyor musun? Bilmezsiniz. Şimdi benim ellerimi çok iyi kullanıyor <laughs> olmam lazım. Çünkü makyaj yaparken yavaş ve özenli kullanmam lazım. Hele bir o lastiği çek. Önce güneş kremimize başlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki yaşlanmamamız lazım.
Tadı öyle çıkar.
<laughs> Sonunda. Buna göre. Şöyle. Evet.
Benim çayım var.
Nasıl çayın var?
Kendime çay demledim ben.
Ha. Tamam şimdi. Şimdi bronzerımızı yapalım. <laughs> Kremim de kaşınıyor. Biz bunu halledeceğiz, rahat olun. Döverim bak seni, bronzer sürerim.
Makyaj yap, nereye gideceksin?
Sana hastayım anlasana.
E ne anladın annem bundan?
İşte birazcık birazdan da mesela senin Nezotto. Çektirme öyle. <laughs> Ya ya. Bu bana kötülük. Hani çayı doldururken falan göreceğim ben seni. Allık süreceğim bak.
Far yapmayacağım. Uğraşamam. Yazı. Oh. Şöyle. Evet. Bronzerla birlikte aynı fırçada kullanıyorum. Var mı bir itirazınız? Kamerada yaklaştım da kameraya bakarak yapıyorum.
Ya, bakanların da derdi yok da itiraz edecekler.
Öyle bizim Türkiye. Biraz sinir hastası bir millet olduğumuz için. Yani entrikadan, kaostan başımız hiç eksik olmuyor biliyorsunuz ki. Şimdi highlighter sürelim.
O ne?
Parıl parıl parlayalım yani. Evet, bunu halis mulis alın verdiğim 10 parmakla birlikte dağıtacağım. Bedava sonuçta.
Oh, parladın, ışıl ışıl oldun.
Değil mi? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Tam süremedin yalnız.
Şimdi bir tane dudak kalemim var ama <laughs>
Mefta olmuş onun ucu.
Şimdik kalıcı rujumuzu da sürelim. <laughs> Diyorum. Şimdi şunu mu sürsek? Çok tatlı, en sevdiğim ruj. Ama yok. Biraz kurusun. Şöyle parıldatalım. Şimdi son
O ses neyin nesi? <laughs> Hayır, o ne?
hızlı yapıyorum senin yüzünden zaten. Bir de şöyle sıvı bir allık kullanmak istiyorum.
Allığın sıvısı mı var?
Tabii bak, bu allığın sıvısı.
Aa, bunda yok yok arkadaş.
Sen hastayım anne sen.
Ay.
Bak bu rimel gözüme kaçarsa kör olurum. Böyle aldık. Benim kahvem nerede kaldı ya? Dur. Sana bir espri yapacağım, hazır mısın? Keşke bugün cuma olsaydı ya. Neyse bugün perşembe. <laughs> Öpmesi de yapay arkadaş.
Ay.
Evet, biz şimdi birazcık kuduralım edelim. Mutlu musun? Ben çok mutsuzum.
Çok mutluyum ben.
Ceket koyarım. Ceket koyacağız. Şuradaki poşeti, şurada bir poşet var arkadaşlar. Kolumuzu ona koyacağız ki lastik gözükmesin diye. Kapış. Ben tekrardan Yüncü'de o zaman görüşürüz. Evet. Şimdi benim kahvem geldi ama bizim biliyorsunuz ki bilekler böyle olduğu için değil mi Nezottocuğum, tut. Kahveyi nasıl açacağız?
Evet he.
Aa, öyle tutulmaz o.
Ha, dur dur tamam.
Ha. Şimdi şöyle <laughs> kahveyi açıyoruz. Nezotto bak, elini kolunu hakim tut. Kahveyi alacağım. Ay kahvem geldi. Çok mutluyum. Pipetim. <laughs> Bakışı görmen lazım.
Ben tutayım pet elimle.
Ah.
Evet. Tadına bakalım. Ay çok mutlu bir kahvem geldi. Ben aslında hiç kahve kolik değilim bence, sence? Haftada 3-4 kere falan. Dışarıdan o da. Deniyoruz. Tek kelimeyle bayıldım. Niye bu kadar güzel?
Gerçekten mi?
Kurabiye tadında, kurabiyeli diye almıştım. Reklam yok ama isteyenler alabilir. Çok tatlı.
Güzel.
Kurabiyeli, cookie'li falan diye yazacak. Alabilirsiniz. Teşekkürler.
Güzel.
Böyle devam edebiliriz. Kollarımız bağlı bir şekilde. Evet.
Allah kimsenin babaannesi de bu kadar keyif aramaz.
Tipe bak tipe. Harbi çıktık sokağa. <laughs> Bir böyleyiz. İnanamıyorum bize ya. Gerçekten bize bazen hiçbir şekilde inanamıyorum. Tipe bak. Lastikle bir gün geçiriyorum şu an. Senin de farkındasın değil mi?
Şimdi şuraya geçsek karşıya geçelim. Karşısı gölge.
Bileğime dikkat et.
Aa, şurada kiralık daire var.
Aa.
Dönüşte fotoğrafını çekelim. O temizlikçi kadına gönderelim.
Biliyor musun? Öğlen güneşi güzele gelirmiş. Çantam düşüyor. İttir çantamı. <laughs> Çantamı ittir. Tek elli yaşıyorum zaten. Ay, abi. <laughs> Biz öyle zor çekeriz. Nezotto. <laughs>
Karşıya geçelim.
Tamam görüşeceğiz. Sakin ol. Telefonumu aldım mı ben? Aldım. Nezotto. Hayır halimden niye bu kadar mutsuzum? Ben olsam ben de mutsuz olurum. <laughs>
Ele güne karşı ya.
Bir de diyordu ki hayatta yapmam böyle bir şey diyordu.
Bana hayatta yapmam dediğim şeyleri bile şu çocuk yaptır diye
Yaptırdım ya. Vallahi herhalde bu hayatta bir tek ben yaptırırım.
şeyine kına yak artık.
<laughs> Nezotto çantayı ittirsene. <laughs> Ya ne yapayım? Düşüyor.
Ondan dedim ya, çapraz taktın mı çantalar çok rahat oluyor.
Ben böyle takmak istiyorum. Teşekkürler.
O zaman yanına da birini bulacağım çantayı kaldırması için.
Nezotto yine kaldırman lazım. <laughs> Nezotto tek elle yaşıyorum zaten, beni bağırttırma. Sağ ol.
Ben de tek elleyim.
<laughs> Kahvemizi aldık. Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı. Öyle bir şarkı var. Döndü, dolandı.
Öğlen sıcağında çıktık.
Bana küfredecek ama yine çanta düştü. Öğlen sıcağında değil şimdi. 2:30 daha saat.
Öğlen daha ne?
2:30. Bunun zaman kavramı yok. 2:30 öğlen mi? Öğleden sonra ediyor. Topluyorsun, çıkarıyorsun. 2:30 öğleden sonra ediyor yani.
Ama öğlen dinliyor bak gene.
Doğru. Öğlen kavramı var mı? Var.
Ha, var yani.
Ay ben bu şeyi çok sevdiğim.
Bismillah.
Arada ısmarlarız canım.
Fiyat olarak ne kadar bu?
Yani Starbucks'ın 2 katı daha düşük. Starbucks'a 2 kat daha fazla para veriyorum.
Ha.
Genelde Starbucks alıyorum.
Sanki marka içeceksin.
<laughs> Hayır, rezil oluyoruz ya. İnsanlar bir bakıyor. Bir bakıyorlar yani. Hele ki çocuklar falan çok bakıyor, anlamadım. Anormal miyiz? Anormaliz tamam ama o kadar dik dik bakmazsın. Dik dik bakıyorlar. Dik dik bakmayın. Kameramda güneşten patlayacak. Kız patlama, pahalı bir şeysin sen.
Aşağı.
Patlarsan kamera döverim seni bak. Patlayamazsın, daha gençsin.
Hiç boncukçuya gitmek aklımda yoktu bugün.
Benim de bazı şeyler aklımda hiç olmuyor da halloluyor ya.
Ben gideceğimizi bilseydim bir malzemelere bakardım, eksiğimiz gediğimiz ne diye.
Hayır. <laughs> Ya bu ne ya? Delireceğim. Harbi delireceğim. Neyse, olur öyle şeyler. Nezotto öyle lastikli dolaşıyoruz ya. Sıkıntı yok. Herkes bize bakıyor ama sıkıntı yok.
Şimdi bizi şu hastaneye kapatacaklar.
<laughs> Şurada hastane var bakın. Şuradaki hastaneye kapatacaklarmış. Ben olsam ben de kendimi kapatırım. Yani. Araba da geliyor, bize bakıyorlar, delireceğim. Benim çantam niye düşüyor? Yine söylersem Nezotto beni öldürür diye düşünüyorum. Çantayı benim halletmem lazım. Aha kamera dur. Dur çocuğum. Ve kamerada çok dayanmayacak. Şarjım da bayağı az kaldı. 43 kaldı. Ben Yüncü'de tekrar açarım diye düşünüyorum. Şimdi sizi öpüyorum.
Veterini şuraya ver.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Yani zor gelebildik. Çünkü 35 yazıyor. Bence hissedilen 40 falan ve biz o sıcakta 1 saat yürüdük. Yarım saatte Yüncü'de, biz 1,5 saattir dışarıdayız. Biz bu arada 3'te falan gitmedik. Biz 2.30'da gittik, 4'te gelebildik. Şimdi size neler aldığımızı göstermek istiyorum.
Sonra onlar yaptığında da göster.
Evet, bileklik yapacağız arkadaşlar. Bir tane şöyle mor boncuklardan.
Kolye.
Bir tane şöyle turuncu boncuklardan. Bir tane şöyle yeşil. Bir tane şöyle pembiş. Şöyle beyaz ve mavi.
Bunlar da malzemeler.
Bunlar da birazcık daha karışık boncuklardan. Tutturmak, bileklikleri, kolyeleri tutturmak için aparatlar. Bakın şöyle çok tatlı kolye yapılabilecek tarzda malzemeler. Ve son olarak da yine şöyle küçük boncuklardan.
Kolye.
Ve videomuzun sonuna geldik. Ben gerçekten artık pes etmek istiyorum. Çünkü çok sıkıntılı. Aç şunu çıkar. Oh.
Ay.
Çok rahatlamadık mı?
Kurtulduk.
Valla. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala ama hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videolarımıza kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.